Bugün sizlere Türk tarihinin kahramanlarından biri olan Kültigin'den bahsedeceğiz. Göktürk Kağanlığı'nın en önemli komutanlarından biri olan KÜLTİGİN, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinde önemli bir yer tutmaktadır. Hem askeri başarılarıyla hem de Türk yazılı tarihinin başlangıcını simgeleyen yazıtlarıyla tanınan bu büyük liderin hayatına bir göz atalım. KÜLTİGİN, 685 yılında Göktürk Kağanlığı'nın başkenti Ötüken'de dünyaya gelmiştir. KÜLTİGİN, genç yaşlarda askeri eğitimi almak üzere Göktürk Ordu Teşkilatı'na katılmıştır. O dönemin en önemli askeri liderlerinden biri olan BilgeKağan ile birlikte büyüyüp gelişmiştir. Bilge Kağan'ın kardeşi olarak iki kardeş birlikte Göktürk Kağanlığı'nın savunmasını ve genişlemesini sağlamışlardır. KÜLTİGİN genç yaşta Göktürk ordusunda önemli bir komutanlık seviyesine ulaşmıştır. En çok Çin'e karşı yürütülen seferlerde gösterdiği kahramanlıklarıyla tanınır. Kültigin'in komutasındaki ordu zorlu koşullarda bile büyük zaferler kazanmıştır. Çin İmparatorluğu'na karşı elde edilen zaferler, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinde önemli bir dönüm noktası olmuştur. Kültigin'in stratejik zekası ve askeri dehası Göktürk Kağanlığı'nın en güçlü dönemlerinden birini yaşamasını sağlamıştır. Bu başarılarda sadece askeri strateji değil, aynı zamanda Türk milletinin birlik ve direncinin rolü büyük olmuştur. KÜLTİGİN, Türk milletinin kahramanlık tarihinin en önemli simgelerinden biridir. Onun cesareti, liderliği ve askeri zekası sadece çağdaşlarına değil, sonraki nesillere de ilham kaynağı olmuştur. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi onun kahramanlıkları ve direncinin bir sembolü olarak günümüze ulaşmıştır. KÜLTİGİN aynı zamanda Türk dilinin ve kültürünün korunmasına büyük katkı sağlamıştır. Orhun yazıtları Türk dilinin tarihi gelişimine dair en önemli ipuçlarını içermektedir ve bu yazıtlar Türk dilinin en eski örneklerini barındıran metinlerdir. KÜLTİGİN, Türk Kağanlığı'nın büyümesine ve yükselmesine katkı sağlarken, aynı zamanda Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin en önemli kahramanlarından biri olmuştur. Onun hayatı Türk tarihinin ve kültürünün temel taşlarından biridir. Kültigin'in yazıtları hem dil hem de kültür açısından büyük bir öneme sahiptir ve günümüze kadar ulaşan en eski Türkçe yazılı belgeler arasında yer alır. Kültigin'in mirası sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda Türk milletinin tarihine ışık tutan önemli yazılı kaynaklarla da günümüze kadar ulaşmıştır. Onun adı Türk milletinin gücünü, direncini ve kahramanlık geçmişini simgelemektedir.